Şu anda bak yaklaşık olarak benim 200-300 tane elma ağaçlarım var. Elma ağaçların hasadı başladı. Üzerinden kar yağdı. Bu şeklinden yani bu elmalar marketlerden gördüğünüz gibi marketlerden 40 bin TL hatta 60 bin TL'ye kadar satıyorlar. Ama bizden sadece 10 TL, 12 TL olarak bizden alıyorlar. Gibi biz İran sınırındayız. Elma hasadı karın içinde şu şekilde biz zorluk çekiyoruz. Elmaları topluyoruz. Esendere Sarıyıldız köyün Karlı Dağı'ndan elma hasadı karın içinden bu elmaları biz topluyoruz. İnşallah bu sene 12 ton civarında ben bu elmaları bekliyorum. Ama yalnız fiyatlar şu an çok düşüktür. Biz bu kadar zorluk çekiyoruz. Bu konuda biz mağdur kalıyoruz. Bu da şey de Arap.
60 lira satıyoruz. Granitini.
Ya ne yapalım sana müdürüm ha zor hakikaten ha.
Ne boşlar.